Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. <clears throat> Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu sümme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm Kul âmentu billahi sümmestakim. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah kema kal. Aziz müminler, bayram günü içerisinde bulunuyoruz. Bir bayramı yolcu ettik ama onun verdiği feyz, bereket, anlayış, ruhumuza kazandırdığı güzellik, ruhlarımıza kazandırdığı güzellikler İnşallah öteki bayramlara kadar ve hayatımız boyunca devam eder. Müminler, maneviyatsız, imansız, ahlaksız bir nesil devam etmeye, evet, devam edemez. Devam etmesi mümkün değildir. Tarihi karıştırdığınız zaman, tarihin sayfalarını çevirdiğiniz zaman görürsünüz ki, <clears throat> evet, mutlaka ve mutlaka, evet, inanç sahiplerinin olduğunu gör, görürsünüz. Mabetler görürsünüz. Tapınaka, tapınılacak yerler, mekanlar görürsünüz. Ama tabii bunlar şunu gösteriyor. Demek ki insanoğlu yaratılışından kendisinde büyük bir varlığa inanma, inanç duygusu vardır, mevcuttur.
Ama maalesef bu inancı doğru istikamette kullanamıyorlar. Taptıkları şeyler gülünç verici olsa bile milletlerin geçmişten bu zamana gelinceye kadar tapındıkları, ibadet ettikleri hayvanlar olsun, güneş olsun, yıldızlar olsun, ne bileyim akla hayale gelemeyecek birçok şeye tapınmışlardır. Bu neyi gösteriyor? Bu gösteriyor ki inanma duygusu insanın içerisinde meknuzdur. Ne demek? Yerleşmiştir, vardır. Ama tabiatıyla hakkı bulamadıkları için de insanlığın birçoğu böyle dalalet içerisinde hayatlarını devam ettirip gidiyorlar. Dalalet diyorum. Delalet değil. Yanlış okumayalım, yanlış anlamayalım. İkisi tamamen birbirine efendim muhalif olan kelimelerdir. Onun için kullandığımız dilimizi de iyi kullanalım, doğru kullanalım, düzgün kullanalım, öğrenelim. Öğrenme yaşımız var. Ama benim meselem o değil. Benim meselem o değil. Benim meselem şu ki, demek ki aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki, kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan kişi İslam fıtratı, yani tevhid akidesi üzere doğar. O sabi yavrular var ya, günahsız, o sabi olan yavrular. İslam fıtratı, yani İslam anlayışı, tevhid inancı üzere doğar. E sonra da sümme ebavahu yunassıranihi ev yumeccisanihi ve ma eşbehe zalik. Yani evet, sonra da anne babası onu ya mecusi. Mecusi ne demek? Ateşe tapan demek. Ateşe tapan. Ve bu ateşe tapma hususu da malumunuz olduğu için tarih sayfalarını şöyle biraz çevirelim de beni dinleyin. Evet, beni dinleyin lütfen. Hutbenin de mana ehemmiyetini anlayalım. Biz nasıl Müslüman olacağız? Nasıl Allah'tan korkacağız? Bak az sonra gelen inşallah temas edeceğim burada. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki, evet buyuruyor ki benden korkunuz. İttekûni, benden korkunuz. Başka kimseden korkmayınız. Ben sizin gizlinizi de aşikarınızı da, yani gizli yaptığınız şeylerinizi, aşikara yaptığınız şeyleri de yerin yedi kat içerisinde olsanız bile bilirim. Göklere çıkmanız mümkün olsa çıktığınız kadar çıkın ama arş-ı alaya kadar çıkamıyorsunuz. Belli bir noktaya kadar.
Çıkmış olsanız bile orada yapmış olduğunuz şeylerden de haberdarım diyor. O itibarla mümin kardeşlerim, şu camileri dolduruyoruz. Şu cumanın mana ehemmiyetini anlayalım. Şu hutbenin mana, mana ehemmiyetini anlayalım lütfen. Ya cumaya da, cuma namazına da yani nasıl geldiğimizi de idrak edelim, o şekilde anlayalım, bilelim. İsteye isteye, koşa koşa, hani yüz metre koşucuları gibi değil, vekar içerisinde isteyerek. Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor ki fes'av ila zikrillahi vezerul bey'. Kulaklarımızda küpe olsun, küpe. Evet, ne olacak halimiz diye sorgulayalım kendimizi. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Salat ona, salam ona olsun ki evet, o onun yoluna çok muhtacız. Getirdiklerine çok muhtacız. Onun getirdiklerini bağrımıza basarak, kafamızın başımızın üzerine tutarak, gönlümüzde tutarak yaşarız. Böyle yaşayamazsak mümin kardeşlerim, kurtuluş bizimle olmaz. Ama yapabil- yapabildiğimiz bu kadardır diye Cenab-ı Allah'a tevekkül ayrı mesele. Benim bu son söylediğim sözlerden dolayı da e, yapamıyoruz, o an her şeyi terk edelim manasını anlamayın. Fakat insanlığın düştüğü bugünkü feci durumları bir göz önünde getirin. Bu dünya kimseye ebedi değildir. Yapılan hiçbir şey karşılıksız kalacak da değildir. Mümin kardeşlerim, onun için dedim ya, dedim ya, inanç hususu insanlara tabii olarak verilen bir özelliktir. Yaratılışında vardır. Yaratılışında vardır. Kimisi ateşe tapar, kimisi efendim şuna buna tapar. Ama en önemli olan şey hadis-i şerifte olduğu gibi kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Bak tekrar ediyorum. Kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Aleyhissalatu vesselam efendim buyurmuş. O gönüllerimizin doktorudur, <clears throat> tabibidir. Ruhlarımızın doktorudur, tabibidir. Yolumuzun aydınlatıcısıdır. kırk binden küsür şu kadar hadislerin bize söylendiği gibi bize nakledilişi ona aittir, nakledilmiştir ve bize aittir. Bize emanet edilmiştir. Mümin kardeşim, bu hadis-i şerifte işte tekrar ediyorum ki kullu mevludin yuledu ala fıtratil islam. Bak kullu mevludin, her doğan kişi yuledu doğar.
Dünyaya ayak basar, değil mi? Dünyaya gelir. Ala fıtratil İslam, İslam fıtratı, İslam yaşayışı, yani tevhid akidesi üzere doğar diyor. Görüyor musunuz? Sümme ebavahu, ama ondan sonra onun annesi babası o doğan kişiyi ya mecusi ya Yahudi ya Hristiyan ve, ve buna benzer şeylerden yapar. Üç hususu orada Peygamber aleyhissalatu vesselam efendim haber vermiştir. Ateşe tapanlardan yapar, yahut Yahudi yapar, ondan sonra yahut da yühevvidanihi yahut da evet Hristiyan yapar diye üç hususa işaret etmiştir. Kimi? İşte doğan yavrusunu. Çünkü kişi evet mecusi ise ateşe tapıyorsa ona taptırmaya çocuğunu yönlendirir. Mümin kardeşlerim, görünen bir hakikattır. Ben hiçbir zaman sizlere burada kötülük pompalamıyorum. Böyle bir amacım da yok. Ama ortada görünen bir köy var. Kılavuz da istemiyor. Ki insanlık ne yapıyor? Adım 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 ateşe gidiyor. Yani dünyada artan kötülükleri görmüyor musunuz? Bu harpler, darpler, bu fitneler nedir ortada? Görmüyor musun? Herkes görüyor, işitiyor ama evet anlayana sivrisinek oluyor, anlamayana da davul zurna az oluyor. Mümin kardeşlerim, onun için anneye babaya düşen, Müslüman anneye babaya düşen çocuğunu da dindar olarak İslam dini üzere yetiştirmesidir. Müslüman kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünyaya teşrif ettikleri zaman bin seneden beri yap, yakılan ateş hiç sönmeden, bila inkıta, kesiksiz olarak, bila inkıta, kesiksiz olarak Mecusilerin ki İran'dadır, orada yanan ateş birdenbire evet sönüvermiştir. O bin seneden beri yanan ve nasıl diyeyim böyle dağlar kadar ateş hiç sönmeden bin sene ya az değil. Bin sene dile kolay hiç sönmeden yanıyordu ki ve ona tapıyorlardı o zamanlar. Mümin kardeşlerim, bu bir mucizeyi peygamberidir. Lütfen, lütfen, lütfen iyi anlayın. Peygamberimizin gelişi sebebiyle, evet, onun mucizesi sebebiyle ne oldu? Ateş birdenbire söndü, söndü. Kim söndürdü? Allah söndürdü ya. Allah.
Mucizeleri sebebiyle İran'ın sarayındaki, o İranlıların o saray, meşhur saraydaki on iki tane sütun var. Sütun ne? Ana direk, kocaman bir, evet camilerimizde var, la teşbih, hani büyük camilerimizde var, ona sanat tarihinde fil ayağı derler. Kocamandır böyle üç beş kişi bazen onu büyüklüğüne göre e, ne yapar? Eliyle beraber muhafaza eder. Onların hepsi şakır şakır, gümbür gümbür yere düştü. Bu nedir? Peygamberimizin geliş sebebi. Bunu anlıyor musunuz? İnsanlık. Anlıyor musunuz? Allah kün derse her şey olur. Diğer mucizelerini burada tadat etmeyeceğim, saymayacağım. Ama demek ki o yümeccisanihi ev yuhevidanihi hadisinden buraya geldim. Evet, buraya geldim. Demek ki kişiyi annesi babası, evet o ya Mecusi ya Yahudi ya Hristiyan yapar. Tabi bunun söylenmeyen kısmı da ya da Müslüman yapar. O yok orada ama o ondan anlıyoruz bunu. Peygamberimiz bir tabloyu üzerimize koymuştur. Onun için önümüze koymuştur. Gösteriyor bunu. Böyle hakikatler kıyamete kadar gelip devam edecektir. Yer yerinden oynuyor. Değil mi? Bir şeye doğru süratli bir şekilde dünyamız gidiyor. Nedir o? Kıyamettir. Kimse kıyameti engelleyemez. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz kıyametin alametlerini hepsini saymıştır, dökmüştür. Bu mutlaka olacaktır. İnansanız da inanmasanız da bu olacaktır. Sizi tenzih ederek konuşuyorum. Yani inanmayanlar için diyor. Bu olacaktır. Herkesin kitabı, yaptığı ameli önüne koyacaktır, konulacaktır. Bunlar ayrı bir husustur. Mümin kardeşlerim, onun için ayet-i kerimede Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri buyuruyor ki İnnellezîne kâlû Rabbunallah. O kimseler var ya onlar Rabbunallah, bizim Rabbimiz Allah'tır dedikten sonra. Bak, inanç bu, tevhid bu, Müslümanlık budur. Rabbunallah, sümmestekamu, sonra da dosdoğru oldular. Öyle eğri büğrü değil, dosdoğru, sırat-ı müstakim üzerinde oldular. Sırat-ı müstakimden ayrılmadılar. Bu Kur'an'ın hakikatidir. İnansanız da, inanmasanız da, iman etseniz de, etmeseniz de, yapsanız da, yapmasanız da bu mutlaka bunlar gerçekleşecektir. Rabbunallah sümmestekamu, sonra da dosdoğru oldular. Kur'an'ın ve hadislerin emrettiği istikamet dahilinde.
Dosdoğru oldular buyuruyor Cenab-ı Allah. Onlar için ne yoktur diyor bak. Felâ havfun aleyhim. Kıyamet gününde onlara hiçbir korku yoktur. Hiçbir korku yoktur. Sadece kıyamet gününde mi? Orayı haber veriyor da ölümde de bir korku yoktur. Mezarına konulduğunda bir korku yoktur. Sıratı geçerken de bir korku yoktur. Mahşerde herkesin nefsi nefsi diye çağırdı o günde evet bir korku yoktur. Kiminin hesabının sol tarafından verilip ya veyleta bize yazıklar olsun dediği günde onlara korku yoktur. Onların kitapları sağ tarafından verilecektir. Ha umukra'u kitabiye. Evet, alın benim kitabımı okuyun. Eşim, dostum, bakın ben dünyada böyle geldim, inanarak geldim. İnanarak anlatanları da dinledim. Onlara göre istikamet üzere oldum. Dost doğru oldum. Eğri büğrü değil. İşte onlar için la havfun aleyhim, hiçbir korku yoktur ve lahum yahzenun. Onlar mahzun da olacak. Üzülecek de değil. Hani saçının tellerine bile keder gelmeyecek. Evet, onların, onlar Allah'ın rahmetine gark olmuşlardır. Ateşin yüzünü bile görmeyecekler. Evet, öyle buyuruyor. Mümin kardeşlerim, ve lahum yahzenun, mahzun olmak da işte bu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sahabeden bir kişi geldi ve ona sordu ki, dedi ki ya Resulallah, bana İslam ile ilgili öyle bir şey söyle ki başka hiçbir kimseye muhtaç olmadan, hiçbir şeye muhtaç olmadan evet yolumu, istikametimi bulayım ve beni bu inancım kurtuluşa götürsün. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu soruya cevap vererek şöyle buyurmuştu. Kul amentu billah, de ki ben Allah'a iman ediyorum. Ondan sonra sümmestakim, sonra da dosdoğru ol şeklinde tavsiye etmişti. Mümin kardeşlerim, görüyorum ki zaman geçip gidiyor, ilerleyip gidiyor. Eh, Cuma'ya geç kalmamak için gayret edenler var. Kimisi evet salına salına gelenler var. Ne yapalım? Evet, ona da şükür diyelim efendim. Ya hiç gelmeyenler ne olacak? Halbuki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri Cuma suresinin son ayetidir. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalati min yevmil cuma. Bu bize değil de kimedir zannediyorsunuz?
Ey iman edenler, bak ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler buyuruyor Cenab-ı Allah. Fes'av ila zikrillahi. İzâ nudiye lissalati, namaz için çağrıldığınız zaman Cuma gününde işinizi, işinizi, alışverişinizi bırakınız. Rabbinizi, Allah'ı zikre koşunuz, ibadete koşunuz, cuma namazına koşunuz buyuruyor. Devam ediyor. Bunları çok hatırlatıyorum mümin kardeş. Kurtuluş buradadır. İslam'dadır, Kur'an'dadır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin getirdiği yoldadır. Başka çıkar yol yok. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Denildiği gibi evet bu odur. Ama bu ortamda bu şekilde ancak bu kadar duygularımı, inan, inancımı ve bilebildiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum bu kardeşin. Aciziz. Allah Celle ve Ala Hazretleri bize anlayışlar nasip eylesin. Zamanında tedarikler etmeyi cümlemize nasip eylesin. Artık ahiret alemine perdeler açıldığı zaman, oraya geçtiği zaman, hesap kitap olduğu zaman inanmayanlar, bunu devamlı söylüyorum, Kuranı Kerim'den ayettir. Onlar, onlar ne diyor? Subura. Eyvah bize. Yazıklar bize. Yazıklar bize. Cenab-ı Mevla diyor ki bir defa subura eyvah demeyin. Binlerce defa deyin. Artık geri, geriye dönüş yok, kurtuluş yok. Bitti mi? Bitti. O ebed alemi, ebed alemi, bak sonsuz alemdir. Sonu da yoktur. Mümin kardeşlerim, işte onun için evet söyleyemem, anlatamam. Ka- kalbimin dili yok, ondan çok bizarım deniliyor ya. İşte kalbimizin, kalplerin dili yok ama kalpte, kalpte diller vasıtası tercüman oluyor ama insan kalbinden geçirdiği imanını, inançlarını söylemek hepsini olduğu gibi aktaramıyor ama söylüyorum ki, söylüyorum ki, tekrar ediyorum ki evet ahiret günü için hazırlanalım. Mümin kardeşler olarak evet hadis-i şeriflerde de haber ver, verildiği gibi bunu da teberrüken söylüyorum, kulaklara küpe olsun. Böyle bir sistemi hiçbir kanun gücü ve kuvveti getirmemiştir. Dünya, dünya olalı beri ilahi nizamlar gibi Nizamı tesis eden hiçbir kanun bu nizamları tesis edememiştir. O buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, el müminu lil mümini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'da. El müminu lil, lil mümini kel bünyani. Tekrar ediyorum. Yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin mümin için nasıldır bilir misin? Kel bünyani. Bir bina gibidir. Yeşuddu ba'duhu ba'da. O binanın harcı, tuğlaları, demirleri nasıl ki birbirine böyle bağlarsa, evet mümin de diğer mümin kardeşi o binanın asliyetini, mevcudiyetini meydana getirmek için tuğlaları, demirleri, harcı, kireci, tuğlası vesaire demirlerinden gibidir diye buyurmuş. Ne güzel ifade etmiştir. Mümin kardeşleri, bu itibarla müminler bu anlayış içerisinde bütün dünya müminleri, camilerde sadece değil, her ortamda evet kardeş havası içerisinde birbirine bina gibi olmalı. Binada herhangi bir tah- tahribat olduğu zaman onu tamir etmeli, birbirimize yardımcı olmalıyız. Dünya kan ağlıyor. İnsanlık bir kısmı insanlığın zulme doyamamış. Bu gemi de böyle devam edip gidiyor ama bu geminin demirleyeceği bir yer vardı. Eyyane mürsaha. Nerede demirleyecektir? Kıyamet demirlemiş. Ayet-i Eyyane mürsaha. Nerede demirleyecek? Demek ki kıyamet geldiği zaman işte o zaman her şey bitecektir. Mümin kardeşlerim, kıyametin geldiğini biliyoruz. Böyle de anlatıyorsunuz hocam de, diyebiliriz. Yatalım mı? Hiçbir şey yapmayalım mı? Çalışmayalım? Nasılsa öyle duralım. Evet, öyle bir şey de yok. Kıyamet kopar olduğunu gördüğünüz zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki ve fi yedi ahadikum fesiletun. Fesiletun. Ha? Öyle mi? Sizden biriniz kıyamet günün koptuğunu gördüğünüz an bile elinizde bir yeşil fidan bile olmuş olsa bile onu mutlaka fel yagrisha, onu toprağa gömsün. Hadisi de bize ne olsun? İbret olsun. Ela, ela, ela inne ahsenel kelam. Dikkat ediniz. Dikkat ediniz.
Kelamların, sözlerin en güzeli Ela inne ahsenel kelam kelamullahil melikil azizil allam. Melik, aziz ve allam olan Allah'ın sözüdür. Biz bir şeyler söylüyoruz ama ifade etmeye çalıştım. Allah'ın kelamını anlatmaya çalışıyoruz ama evet, Cenab-ı Allah'ın sözünün yanında bunlar evet çok az kalır. Esas Cenab-ı Allah'ın kelamıdır. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kurel Kur'ân festemi'û leh. Ensitu, ensitu leallekum turhamun. Kuran okunduğu zaman da gürültü patırtı yapmayın. Onu dinleyin. Kuran öyle olduğu gibi Kur'an'ın söylediği mekanlar, camiler, hutbeler de öyledir. Değil mi? Onlar. Ve ansitu. Can kulağıyla dinleyin ki leallekum turhamun. Umulur ki siz merhamet olunursunuz. Bunun mefhumu muhalifi nedir? Hutbemi bitirdim ama bunu da söyleyeyim size. Bak sizlere hayırlı olan her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Lütfen. Benim nefeslerim de boşa gitmesin. Evet bak kan ter içerisinde kalıyorum. Evet. Tepeden tırnağa kadar ve ter içerisinde kalıyorum. Ensitu. O halde susunuz, dinleyiniz, can kulağıyla dinleyiniz ki leallekum turhamun. Umulur ki merhamet olursunuz. Mümin kardeşlerim, mefhumu muhalefet, muhalifi diyorum. Yani bir diğer tabirle aksi durumu, mananın aksi durumu. Yani sinonimi mi diyorsunuz? O da şudur. Eğer ki siz can kulağıyla dinlemezseniz Allah size de merhamet etmez. Gürültü patırtı yaparsanız Allah size de merhamet etmez manasındadır. Eğlence mi zannediyorsunuz ya her şey? Efendim, eğlencede mi yaşıyoruz? Evet, öyle değildir. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. İnşallah biz iyi dinliyoruz. İkaz ediyorum. Benim vazifem irşad etmek, söyleyebilmek, bilebildiklerim. Onun için bana hiç kusur bulmayın. Kusur arayan, evet, kim de arayacak? Arayabilir mi? Cenab-ı Allah da arar. Onun kelamı. Arayabilir mi? Gücü varsa arasın. Efendim, var mı gücü? Arasın gücü varsa. Evet. Dünya gücünü, kuvvetini bir araya getirsin. Onun kudreti karşısında bütün insanlığın gücünü sivrisine kadar değeri yoktur arkadaşım. İyi dinle. Kardeşim, beni işiten ve işitmemezlikten dolayı kulaklarını tıkayanlar da kulaklarını açsın. Levkâneti dünya indallahi cenâhe ba'uda mâ saka minhâ şerbete mâ'in. Bunu, bu boşuna söylenmiş söz değildir.
Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinin kudreti karşısında bütün insanlığın, kafirin, bütün kafirlerin sivrisineğin kanadı kadar bir değeri olsaydı, ehemmiyeti olsaydı, evet Cenab-ı Allah ona bir damla suyu içirmezdi buyuruyor Hazreti Allah. Hiç değeri yok ama hesap günü için mühlet veriyor. Barakallahu. Evet.